Mezopotamya'nın kumları, kayıp ama unutulmayan bir medeniyetin hikayelerini fısıldıyor. Burası Sümer, tarihin başladığı topraklar. Milattan önce 3500 civarında ortaya çıkan Sümerler, Dicle ve Fırat nehirlerinin verimli hilalinde gelişti. Onlar öncülerdi. Dünyanın bilinen ilk yazı sistemi olan çivi yazısının mucitleriydi. Kil tabletler üzerine işlenen bu karmaşık sistem onların dünyasına bir pencere açtı. Sümerler sadece yazıcı değillerdi. Ur ve Uruk gibi muhteşem şehirlerin de inşaatçılarıydılar. Gökyüzüne uzanan basamaklı piramitler olan zigguratlar şehirlerinin silüetlerine hakimdi. Bu mimari harikalar, tapınaklar ve bilgi merkezleri olarak hizmet veriyordu. Duvarlığı içinde rahipler yıldızları titizlikle inceleyerek hareketlerini şaşırtıcı bir doğrulukla kaydediyorlardı. Nesiller boyunca aktarılan astronomik gözlemleri evreni anlamamızın temelini attı. Ancak Sümer mirasının tuğla ve harçtan öteye uzanıyor. Hala zamanımızı etkileyen 60 sayısına dayalı bir sayı sistemi olan 60'lık sistemi geliştirdiler. Yasal kuralları, sosyal yapıları ve edebiyatları ileri bir medeniyete işaret ediyor. Yine de Sümerler dikkat çekici ilerlemelerini göklerden yere gelenler olarak adlandırdıkları Anunnakilere atfediyorlardı. Sümerler, zamanlarının bir medeniyetinden bekleyeceğimizden çok daha fazla, evren hakkında esrarengiz bir anlayışa sahiptiler. Gökyüzüne dair titiz gözlemleri basit yıldız gözlemciliğinin ötesine geçiyordu. Takım yıldızları tanımlayıp adlandırdılar, gezegenlerin hareketlerini izlediler ve hatta tutulmaları dikkat çekici bir hasiyetle tahmin ettiler. Bu gelişmiş astronomi bilgisi günümüze kadar ulaşan kil tabletler üzerine kaydedildi ve dünya görüşlerine dair ilgi çekici ipuçları sunuyor. Bu tabletlerin en ilgi çekici olanları arasında Güneş sistemimizin yaratılışını anlatanlar var. Bu metinler akıl almaz ölçekte bir gök olayını anlatıyor. Nibiru adlı gezegenin gelişi ve çekim gücünün yeni oluşan güneş sisteminde yarattığı hasarı. Bu eski kayıtlara göre Sümer kozmolojisinde Tiamat olarak bilinen dünya, Nibiru'nun uydularından biriyle çarpıştı. Sümerler, bu felaket olayının sadece gezegenimizi şekillendirmekle kalmayıp, aynı zamanda yaşamın ortaya çıkışında da önemli bir rol oynadığına inanıyorlardı. Nesiller boyunca aktarılan bu yaratılış mitleri, dünyamızın kökenleri hakkında benzersiz bir bakış açısı sunuyor. Geleneksel bilimsel teorilere meydan okuyor ve bilim insanları ve meraklılar arasında bitmek bilmeyen tartışmalara yol açıyor.
Sümer dünya görüşünün merkezinde gökten yere gelen gizemli Anunnakiler vardı. Bu güçlü varlıklar uzak tanrılar olarak değil, insanlığın işlerinde aktif katılımcılar olarak görülüyordu. Mitlerde ve efsanelerde insansı görünümlü ancak olağanüstü yeteneklere sahip olarak tasvir edilen Anunnakilerin göklerden yeryüzüne indikleri ve yanlarında erken insanların yeteneklerinin çok ötesinde bilgi ve teknoloji girdikleri söylenirdi. Sümer metinlerine göre Anunnakiler insanlığın yaratılışında doğrudan rol oynadılar. Ömürlerini uzatma yeteneği nedeniyle değer verdikleri değerli bir metal olan altını çıkarmak için bir iş gücüne ihtiyaç duyan Anunnakilerin Enki liderliğinde Homo sapiens'i genetik olarak tasarladıkları söylenir. Kendi gelişmiş DNA'larını ilkel hominidlerin DNA'sıyla birleştirerek emirlerini anlayabilen ve isteklerini yerine getirebilen bir varlık yarattılar. Bazıları tarafından sadece mitoloji olarak reddedilen bu yaratılış hikayesi, Sümer anlatıları ile modern insan evrimi teorileri arasında paralellikler gören giderek artan sayıda araştırmacıda yankı buluyor. Anunnakiler sadece bir mitten daha fazlası olabilir mi? Uzak geçmişimizde önemli bir rol oynayan dünya dışı ziyaretçiler miydiler? Kanıtlar yoruma açık olsa da spekülasyonları ve tartışmaları körüklemeye devam ediyor. Sümerlerin mirası kalıcı bir hayranlık uyandırıyor. Ani yükselişleri, ileri bilgileri ve Anunnakiler hakkındaki gizemli hikayeleri bizi büyülemeye ve ilgilendirmeye devam ediyor. Ana akım bilim genellikle bu anlatıları mitoloji olarak reddederken, birçok araştırmacı Sümer tabletlerinin insanlık tarihinin unutulmuş bir bölümüne dair ipuçları içerdiğine inanıyor. Göklerden gelen Anunnakiler, eski hayal gücünün bir ürünü olmaktan daha fazlası olabilir mi? Kanıtlar yoruma açık olsa da Sümerlerin zamanlarının çok ötesinde görünen bilgi ve yeteneklere sahip olduklarını gösteriyor. Astronomiye dair gelişmiş anlayışları, karmaşık yazı sistemleri ve yıldızlardan gelen ileri varlıklar hakkındaki hikayeleri, mevcut anlayışımızın ötesindeki güçlerle etkileşime girmiş olabilecek bir medeniyete işaret ediyor. Geçmişin gizemlerini daha derinden araştırdıkça, Sümer medeniyeti, tarihimizin tamamlanmaktan çok uzak olduğunun güçlü bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Kile kazınmış ve zamanın rüzgarlarında fısıldanan mirasları, varsayımlarımızı sorgulamamıza, bilginin sınırlarını keşfetmemize ve evrenin uçsuz bucaksızlığında yalnız olmadığımız olasılığını benimsememize davet ediyor. Videomuzu beğendiyseniz abone olun, bildirimleri açın ve bu bilgilenme süresine siz de katılın. Doğru bilgi her zaman yolu gösterir.